Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İşte bak, alemi insaniyette zamanı Adem'den şimdiye kadar iki cereyan-ı azim, iki silsile efkar her tarafta ve her tabakayı insaniyete dal budak salmış iki şecere azime hükmünde. Biri silsile-i nübüvvet ve diyanet, diğeri silsile-i felsefe ve hikmet gelmiş gidiyor. Hazreti Adem aleyhisselam döneminden günümüze kadar iki tane silsile, iki tane zincir gelmiş ve gidiyor. Biri silsile-i nübüvvet ve diyanet, diğeri silsile-i felsefe ve hikmet gelmiş gidiyor. Bir tanesi nübüvvet ve diyanet silsilesi, zinciri, bir tanesi de felsefe ve hikmet zinciri. Her ne vakit o iki silsile imtizaç ve ittihat etmiş ise, yani silsile-i felsefe silsile-i diyanete dehalet edip itaat ederek hizmet etmiş ise, alemi insaniyet parlak bir surette bir saadet, bir hayat-ı içtimaiye geçirmiştir. Ne zaman ki felsefe ve hikmet silsilesi diyanet ve nübüvvet silsilesine itaat etmişse, o zaman insanlık alemi e, parlak bir surette bir saadet, bir saadet, bir hayat içtimai geçirmiştir. Sosyal hayatlık, hayatta bir saadet olmuştur. Ne zaman ki felsefe ve hikmet silsilesi nübüvvet ve diyanet silsilesine itaat etmişse ve hizmet etmişse. Ne vakit ayrı gitmişler ise bütün hayır ve nur silsile-i nübüvvet ve diyanet etrafında toplanmış ve şerler ve dalaletler felsefe silsilesinin etrafına cem olmuştur. Şerler. Ne zaman ki ikisi ayrışmışsa şerler felsefe ve hikmetin etrafında toplanmış, e, hayır ve nur silsile-i nübüvvet ve diyanet etrafında toplanmış. He. Ve şer ve dalaletler felsefe silsilesinin etrafına cem olmuştur. Toplanmıştır. Şimdi şu iki silsilenin menşelerini, esaslarını bulmalıyız.